Merhaba arkadaşlar, Rüzgar'ın Büyüteci kanalına hoş geldiniz. Bugün size kedimiz Lili ve kedi bakımını göstereceğim. Kedimizin adı Lili gördüğünüz gibi. Kulakları biraz vaşağa benziyor. Kendisi 3 yaşında. Cinsi Ankara kedisi. Güzel bir kedi, beyaz. Şimdi kedi bakımına geçelim isterseniz. Şu ince dişli olan bir tarak kediler için, bakın tüylerini kedilerin böyle topluyor. Şöyle yaptığınızda hem kedi böyle masaj gibi oluyor hem de evet, kan dolaşımını iyi yönde etkiliyor.
Masaj etkisi gösteriyor.
Şöyle. Şimdi de şuna bakalım isterseniz.
Tüylerini gösterelim. Evet, burada birikiyor.
Bayağı tüy topluyor.
Topluyoruz ondan sonra.
Evet. Bir de bu rulo şeklinde bir şey. Kedi kendini yalıyormuş hissi veriyor. Şöyle yapınca kedinin tüylerini alıyor. Şöyle Lili de gördüğünüz gibi bu durumdan memnun. Evet, görüyorsunuz şurada da bazı tüyler şöyle var. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.